Rabbil alemin. <clears throat> Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu kadere iman konusu en kolay anlaşılması gereken bir konu olmasına rağmen maalesef en zor anlaşılan konu olarak ortaya çıktı. Dikkat ederseniz en kaderci kişiler yazdıkları kitaplarda hiç kaderi dikkate almadan yazarlar. E, namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, Allah'a iman edin, günah işlemeyin falan. Ama kaderle ilgili yazmaya başladıkları zaman bunların hepsi anlamsızlaşır. İşte her şey ezelden bellidir. Cennete gidecek olan baştan bellidir, cehenneme gidecek olan baştan bellidir. O zaman da anlattıkları tamamen çöpe gidecek bilgiler haline dönüşür. İnsanlar fıtratlarını konuşturdukları zaman doğruyu konuşurlar. Şartlanmışlıklarını konuşturdukları zaman da maalesef doğruyu konuşmak zor oluyor. Bir, bir de bu konu asırlardır İslam aleminde baskıyla oturtulmaya çalışılmış. İnsanlara kader inancı diye sunulan inanç anlaşılamaz, çelişkilerle dolu olduğu için de şunu söylemişlerdir. Bu konu akılla kavranmaz, soru sormak da caiz değildir, soramazsınız. Kader konusu Allahü Teala tarafından bir odaya kilitlenmiş, anahtar da içine atılmıştır. E peki madem böyle daha niye bundan bahsediyorsunuz? Böyle bir şeye inanılır mı? Çünkü inanmak güvenmeyi gerektirir, tatmini gerektirir, kavramayı gerektirir. Bu akşam <clears throat> benim bir arkadaşımın yapmış olduğu tenkit vesilesiyle dersimizi Allah'ın bilgisi, gayb bilgisi üzerinde yoğunlaştıracağız. Abdullah Büyük Hoca Efendi Konya'da oturur. İmam Hatip Okulu'ndan arkadaşımdır.
Bir yazı yazmış. Onu Yahya'dan dinleyelim. Ondan sonra onunla ilgili konuşalım.
Baştan sona mı okuyayım? Yoksa
Şey, önemli yerlerini oku. Zaten arada bazı şeyler, işte bir girişten oku. Bir o...
şuradan itibaren okuyayım.
Tamam. Yalnız ana başlığı bir oku. <clears throat>
Evet, Abdullah Büyük imzasıyla yirmi iki Şubat iki bin on üç Cuma günü yayınlanan yazının başlığı Yeni Akit Gazetesi'nde evet.
Yeni Akit Gazetesi değil mi?
Allah gaybı bilmezmiş öyle mi? Başlık bu. Abdullah Büyük Hoca girişte günümüzde üç tip İslam alimi vardır. Birinciler geçmişi olduğu gibi nakledenler, ikinciler geçmişi olduğu gibi reddedenler, üçüncüler de geçmişi geçmiş olduğu için reddetmeyip yeniyi de yeni olduğu için baş tacı etmeyerek her ikisinin de doğrularını alıp yanlışlarını reddedenler diyerek üçlü bir kategori yapmış. Ondan sonra yazının ortasında da kendi tercihini belirtmiş ve şöyle devam etmiş. Bana sorarsanız bu dinin günümüze kadar gelmesinde geleneğin büyük payı vardır. Her alim devrinin gelişmişliği doğrultusunda kendini kuşatan sosyal, ekonomik ve ilmi dokunun etkisiyle Kur'an'ı anlayıp asrın idrakine sunmuştur. Bu anlamada bir takım hatalar da yapılmış olabilir. Bu hataları da daha sonraki alimler tespit eder ve hakaret etmeden ilmi metotlarla çürütür ve doğrusunu ortaya koyar. Buna diyecek bir şeyimiz olamaz. Ama Allah'ın ilminin sınırsızlığı ve ihata edilmezliği konusunda <clears throat> geçmiş ulemanın tamamının ittifak ettiği bir konuda kalkar da Allah kimin cennetlik, kimin cehennemlik olacağını bilmez, kimin kiminle evleneceğini önceden bilmez diyecek olursanız kusura bakmayın ama size kendini akıllı, alemi gerizekalı mı zannediyorsun derler. Bütün alimlerimiz Ali İmran yüz kırk yüz kırk bir, Tevbe on altı ve benzeri ayetlerde geçen alime fiili min harfi cerri ile açığa çıkarmak olur diyerek anlamını da o şekilde vermişlerdir. Hayır efendim, geçmişteki bütün alimler hata etmişlerdir. Ayetleri hep yanlış anlamlandırmışlardır. Bilmek anlamını açığa çıkarmak olarak çarpıtmışlardır. Benim dediğim doğrudur iddiası hem ortak akla meydan okuma hem de kendini zekiler zekisi, başkalarını da aptallar aptalı ilan etme açık gözlülüğüdür. Süpürmeci mantıktır. Bunlar marjinal olarak taraftar da bulurlar. Ama hep marjinal, yani uçta kalırlar. Bu tür gafları söyledikleri birçok doğruları da gölgede bırakır.
Bu süpürmeci mantık şirkle mücadele ettiklerini söyler, arkasından da burnunun ucunu görmekten aciz olan böyle alimler insanları bir olan Allah'a çağırırlar. Peygamberimizin devrinden beri bütün müminler ilmine sınır biçilmeyen dünü, bugünü, yarını ve yarında neler olacağını, bir yaprağın bile dalından ne zaman düşeceğini ayrıntısına varıncaya kadar her şeyi bilen bir Allah'a inanmışlardır. Çünkü Kur'an noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf böyle mükemmel bir Allah'a inanmaya çağırıyordu. Şirkten kurtarayım derken cehalet isnat ederek Allah'ı acizlerden kılma şaşkınlığına düşürme bizi ya Rabbi demiş ve bitirmiş.
Evet, ver bana bakayım. Şimdi bu <clears throat> Abdullah Hoca'ya birkaç tane şey hatırlatalım. Bir, Allah gaybı bilmez diye bir kelime hiç duydunuz mu? Böyle bir şeyi sadece kafirler söyler. Kafirler de söylemez. Böyle bir şey yeryüzünde hiç kimse söylemez. Yani hiçbir kafir de demez ki Allah gaybı bilmez. Sonra <clears throat> Abdullah Hoca, şimdi Abdullah Hoca'nın Ribat diye bir vakfı var şeyde, Konya'da. O vakfa ben davet ettiler bundan önce gidişimde. Tabii sınıf arkadaşım olduğu için Abdullah Hoca'yı orada bekledim aslında. Orada görme, görmek isterdim. Ama maalesef orada yoktu. Şimdi o zaman bir mazereti olabilir diye düşününce şimdi bunu gördüm. Şunu anladım. Demek ki benimle beraber aynı karede gözükmek istemiyor. Çünkü eğer siz müşteri memnuniyeti peşinde koşarsanız, insanları üzmeyeyim derseniz Abdülaziz Bayındır'la aynı karede asla olamazsınız. Yani şimdi siz buradan bu yapılan işin ne kadar zor ve önemli olduğunu anlayın. Bu iş şirkle mücadele miymiş değil miymiş? Onu göreceğiz bu derste. Bir de Allahü Teala'nın gaybı bilmesi ne demekmiş? Onunla ilgili ayetleri okuyacağız. Şimdi bizi tenkit edenlerin tamamının yapısı böyle. Abdullah Hoca'nın yanında bir ilim adamları heyeti var. Yani o heyetin orada olması beni son derece mutlu etmişti. O heyette aklı başında gerçekten iyi insanlar var. Bunu ben Abdullah Hoca aklı başında değildir manasında söylemiyorum. Aklı başında insanlar var. Eminim ki onlar bunu değerlendireceklerdir.